Aslında iki dönem diyorum, kendi yaşamımı iki dönem olarak görüyorum. Birinci dönem, evet, birinci dönemi bu yaşamdan çok farklı, bu amaçlardan çok farklı bir yaşam biçimiydi. Onu tamamen tamamen bitirdim, yok ettim ve çok farklı bir yaşam biçimine geldim diyebilirim. Daha önce bilgisayar mühendisi olarak, telekomünikasyon uzmanı olarak dünyanın birçok değişik ülkelerinde çalıştım. Bir nevi tabii evet sistemin kölesi olduğunu gördüm, onu hissettim. Ve bu olayı hiç sevmediğimi ve kendimi bulmam gerektiğini hissettim derken bu çok uzun bir yolculuk tabii. Nasıl oluyor da bir insan bir yerde oluveriyor birdenbire? Neden buradayım? Nasıl buradayım? Bu çok karmaşık bir soru. Bunu çözmek zor. Bunu çözmeyi de zor çalışmıyorum ama hayatımız evrenle birlikte oluşturulan bir şey. Nasıl oluşturuluyor? Yani bir iş birlikteliği var. Evrenle birlikte oluşturuyoruz hayatları, yaşamları. Evren bir senaryolar yazıyor. Biz de bu senaryoları oynamaya başlıyoruz. Evren bizi bir yerlere getiriyor. Bir şekilde getiriyor. Bunlar tesadüf eseri mi buradayım yoksa gerçekten bir amaçla mı buradayım? Onu çok tartışmaya gerek yok. Sonuç, bugün buradayım. Bugün buradayım. Neden buradasın dersen, burada bir ekosistem yaratmaya geldim. Yani bu sağlıklı bir ekosistem yaratmaya geldim. Bunu nasıl yapıyorum? İşte daha önce orman olan büyük bir alan, 300 küsür dönüm bir alan, tarım arazileri açmak için yakılmış, yıkılmış, kesilmiş, tamamen tahrip edilmiş, tamamen mahvedilmiş bir yerde ben yeniden ormanlaşmayı sağlamak için, sağlıklı bir ekosistem yaratmak için buraya geldim, getirildim, getirdiler. Bu yaptığım olay, bu yaptığım iş çok beğeniliyor, beğenilebilir. Aa, çok iyi bir şey yapıyorsun. Çok sağlıklı bir ortam, çok sağlıklı bir ekosistem yaratıyorsun. Bu muazzam bir şey. Çok güzel bir şey. Herkes çok beğeniyor, çok güzel bir şey diyor.
Ama kimse benim yaptığımı yapmıyor. Yani benim çok güzel bir şey yaptığım söyleniyor ama hiçbir kimse bunu takip etmiyor. Doğal tarımın babası diye bildiğimiz Japon Masanobu Fukuoka, onun da bir kitabında, Doğal Tarım ve Ardındaki Felsefe kitabında o da bahsediyor. İnsanlar doğayla birlikte yaşamak istemiyorlar diyor. Doğayla bağ kurarak, doğayla iç içe olarak o öyle bir yaşam biçimini insanlar istemiyorlar diyor. Çünkü tembelleştik. Bu sistem bizi çok tembelleştirdi. Önümüze bir sürü şeyler sunuluyor, kolaylıklar sunuluyor, rahatlıklar sunuluyor, konforlar sunuluyor ve bunlardan vazgeçip doğayla yeniden bağ kurmak hiç işimize gelmiyor veya çok zorumuza geliyor veya çok önemsiz bir olay olarak geliyor. Ama bugün insanlık nerede diye bakarsak, bugün insanlık ne kadar mutlu? Çok mutlu olduğunu söyleyemiyoruz. Ben öyle görüyorum en azından. Bunun ana nedeni, asıl nedeni de doğayla olan bağlarımızı tamamen koparmış olmamız veya doğa ile hiçbir bağ kuramamış olmamızdan dolayı. Doğayla bütün bağlarını koparırsan sen, senin beslenme şeklin, beslenme sistemin nasıl, nereden geliyor bu yediklerin, tükettiğin besinler, nasıl geliyor, nasıl şeyler bunlar, kimler nasıl üretiyor, arkasında nasıl bir emek var ve arkasında nasıl ilişkiler var. Yani bu dünyada tüm canlılar, dünyadaki tüm canlılar herhangi bir şekilde kendi aralarında bir ilişki içerisindedirler. Birbiriyle herhangi bir şekilde ilişki kurmayan hiçbir canlı yaratık yoktur. İşte bu bağları biz koparıp tamamen bağımsız kutuların içerisinde tamamen sanal ortamlarda yaşar duruma düştük. Onun için biraz mutsuzuz. Tam bir devrimcilik aslında bu.
Evet.
Şu anlamda bunu açıklıyoruz. Permakültürün babası Avustralya'da arkadaş Bill Mollison'ın bu konuda çok güzel bir lafı var. Çok güzel bir sözü var. Sırtını sisteme dayamış, sistemden beslenen ama sisteme karşı gelen o insanların devrimciliği devrimcilik değildir gibi. Sen sisteme karşıysan eğer, sen o zaman kendi sistemini, kendi doğru sistemini kur. Evet, sisteme karşısın. Niye karşısın? Çünkü bu sistem kötü. Kötü olduğu için karşısın. İyi sistemi sen kendin kur o zaman. Bill Mollison da bu işte en azından permakültür, sürdürülebilir yaşam felsefesini, o sistemi kurdu ve dünyanın birçok yerinde bilinen bir sistem artık bu. Ben de kendi çapımda burada böyle bir başkaldırıyı tırnak içerisinde söyleyelim.
İnadına diyelim mi?
İnadına da diyebilirsin. Yani sisteme sırtımızı dayamadan çok mutlu, çok sağlıklı bir yaşam kurabileceğimizi görmek ve görmek istiyorum. Göstermek demeyelim. Öyle bir çok bir kaygım yok. Ama bunun olabilirliğini görmek istiyorum.